Herkese selamlar. Ben Savaş Dönmez. Bugün bir akşamüstü Kuşadası'na gelelim dedik. Biraz yürüyüş yapalım. Bugün yolumuz buraya düştü. Oldukça güzel, güneşli bir gün. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kuşadası Limanı'nda iki tane büyük gemi. Şunları da yabancı turistlerimiz. Bu büyük gemilerin anlamı yurt dışından Kuşadası'na gemilerle turist geldi. Böyle geldikleri zaman bir hafta 10 gün bir süre konaklıyorlar. Daha sonra gidiyorlar. İki tane büyük yolcu gemisi şu an Kuşadası'nda. Çok güzel. Günlük güneşlik bir gün.
Oldukça tatlı köpekler. Balık tutanlar var. Karşıda denize girilebilen bölümde denize girenler var. Kedi ile köpeğin arkadaşlığı. Turistler I love you Kuşadası yazısının önünde bol bol fotoğraf çektiriyor. Şu an Kuşadası'nda epey bir yabancı turist var. Hatta yanınızdan geçen kişilerin çoğu Türkçeden fazla başka dillerde konuşuyor. Artık buralara yaz ayı gelmiş. Hatta şu geçenler de Türkçe konuşmuyor. Bundan sonraki her gün buralar gittikçe daha da hareketlenir. Kuşadası'nın simgesi güvercinler. Bugün meydanda sayısı oldukça az. Genelde çok çok daha fazla oluyor. Meydana karşıya hediyelik eşya standı kurulmuş. Tabii Kuşadası da artık yaza hazır. Şöyle ilk bakışta bayanlar için çantalar, kolyeler, takılar.
Ekmek arası, hamsi, sardalya, uskumru, mezgit. Şöyle güzel bir yer. Şöyle bir hamsi ekmek. Görünüşü gayet güzel. Bu alan balık restoranları. Sıra sıra restoranlar. Dilerseniz istediğiniz balığı bu restoranlarda yiyebiliyorsunuz. Dilerseniz pişirtip hazır hale getirip istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Tam karşımızda da Kuşadası'nın simgelerinden Kervansaray var. Kervansaray'ın karşısında da balık pazarı, balık restoranları. Tabii deniz kenarında olunca sıra sıra balık restoranları da olmuş oluyor. Şöyle sıcak taze bir külah, sosu, çikolatası, dondurması. Külahlar birbirinden güzel ve buradaki dondurmaların da biraz buzlanmış, tam net görünmüyor ama hepsi ev yapımıymış. Oldukça güzel.
Çok uzaklardaydım. Söz verdim kendime, ağlamak yok diye, dönülmez yollardaydım.
Bana dilekçe yap, onu yap, bunu yap ya. Adamın dört tane bir evi var.
Kuşadası'nda artık yavaş yavaş akşam oluyor. Güneş var ama etkisini yavaş yavaş yitirdi. Sol tarafımızdan hem dalganın sesi geliyor hem denizin kokusu geliyor.
Bırak biraz dolanayım ayaklarına, kum gibi, kum gibi ezip de geçme. La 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 la. La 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 la.
Şurada bir genç gayet güzel çizmiş. Herhalde isteyenleri çiziyor. Şampiyon Trabzonspor'un da bayrağı. İnsanlar dinleniyor. Yolun sağ tarafı baştan başa kafe, restoran, pub ve oldukça dolu. Akşama doğru daha da buraların hızı artar. Bir tane abimiz suya girdi. Gençler de girmişler. Buraya geleli bir 3-4 saat oluyor. İlk geldiğimizde karşıdan biraz uzaktan görmüştük. Doluydu. Şimdi tabii insanlar yavaş yavaş ayrılıyor artık. Kuşadası oldukça hareketli. Artık insanlar deniz sezonunu da açmış. Şurada bir tane abimiz var. Gençler ayaklarını sokuyor. Sahil kenarında insanlar içeceklerini içiyor. Fotoğraf çekiyor bol bol, video çekiyor. Şu gördüğümüz alan bir AVM arkası. İçerisinde alışveriş yapabilirsiniz. Güzel mağazalar var. Güzel restoranlar var. Yiyecek içecek içebilirsiniz. O bölümde vakit geçirebilirsiniz. Onun arkasında bol bol gemi direği var. Gemiler değil de direkleri görünüyor. O bölümde de gemilerin tamiri yapılıyor. Ufak tefek bakımları yapılıyor. Tam karşımızda Asıl Kuşadası'nı belki de bugün eğlenceli hale getiren iki tanesi oldukça büyük. Hele bir tanesi devasal. Belki 10 katlı. Hatta bu açıdan görünüyor. Bir dördüncüsü daha varmış. Arkasında da bir parça küçük gemiler. Tam onların arkasında Kuşadası'na simge olmuş. Kuşadası'nın simgelerinden Güvercin Ada. Kuşadası'na geldiğinizde balık yersiniz ama yiyecek yerleri var. Alışveriş var. Kahve isterseniz kahveler var. Kahve dünyasında bir bardak kahvemizi içelim. Alışveriş merkezinin ortasında çocuklar için oyun alanıyla doldurmuşlar. Bir bardak kahvemizi de içip yürüyüşümüze kaldığımız yerden devam edeceğiz. Güzel bir mola. İnsanlar akşam denize girmiş. Denizden çıkanlar. Akşam denize girmek de gayet güzel olur. Asyalı turistler. Güzel ülkemizin cennet köşelerinden Kuşadası.
Turist gemisinin birisi gezisinin Kuşadası bölümünü tamamlamışa benziyor. Yavaş yavaş uzaklaşıyor. Bir sonraki durağına doğru gidiyor. Bugünü Kuşadası'nda geçirdik. Oldukça güzeldi. Bol bol yürüyüş yaptık. Denizin kokusunu aldık. Dalgaları gördük. Sesini duyduk. Oldukça güzel bir gündü. Kuşadası da artık hareketlenmiş. Havaların ısınmasıyla turistler de gelmiş. İnsanlar denize girmeye başlamış. Tabii günler geçtikçe, ilerledikçe daha da bir güzelleşecek. Saat ilerledikçe Kuşadası'nda hareketlilik de artıyor. Güzel bir gün oldu. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz, izlemeye değer bulduğunuz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın diyorum.